Hmm. Ben çıkıyorum.
Nereye?
Şantiyeye uğrayacağım ya. Dün akşam Saadettin abi aradı. Şantiyede birkaç eleman olay çıkarıyormuş.
Hı.
Onu halledeceğim.
Hı. Hadi hayırlı işler.
Sağ ol.
Ben de bir çay daha içerim. Bir şeyler daha atıştırırım sonra çıkarım. Görüşürüz akşam.
Tamam. Saadettin abi. Şimdi çıkıyorum abi. Çıkmayayım ha. Hadi ya. Ha, hallettin yani. Abi bak eğer gel dersen hemen gelirim. Tamam abi. O zaman ben ofise gidiyorum. Tamam abi. Tamam abi. Nasıl abi? Evet abi. Tamam abi, görüşürüz.
Alayım tabağınızı.
Allah. Alo. Melis. Ha Haluk ben. Ya ne diyeceğim, ben şimdi şantiyeye gidecektim. Oradaki işim iptal oldu. Buradan ofise gidiyorum. İstersen seni de alabilirim. Dün akşam seni bıraktığım köşeden alırım. Tamam, on dakikaya oradayım. Hadi görüşürüz. Ben çıktım.
Güle güle. Haluk, Haluk. Çıktı Meltem Hanım, çıktı.
Ay, hay Allah ya. Şantiyeye giderken yol üstünde bir tane köy yumurtası satan adam var. Oradan yumurta al diyecektim.
Şantiyeye gitmiyor ki.
Gitmiyor mu?
Evet. Az önce telefonla konuştu. Seni bıraktığım köşeden alabilirim, ben ofise gidiyorum dedi.
Kime dedi?
Melis diye biri.
Yanlış duymuş olmayasın.
Yok canım, gayet net duydum. On dakika sonra seni bıraktığım köşeden alabilirim, ofise gidiyorum ben dedi.
Anladım.
Ne oldu Meltem Hanım?
Yok bir şey. Sen işine bak.
Sana söylemiştim değil mi? Söylemiştim. Söylemiştin. İnanma ona lütfen. Haluk böyle bir şey yapmaz. Ben de senin söylediğine inanmak istiyorum ama bu ne şimdi? Ya bana şantiyeye gideceğim diyor. Ben içeri gidiyorum, karar değiştiriyor, kızı almaya gidiyor. Hemen aklına kötü şeyler getirme. Kusura bakma ama koruyucu meleğin dünyanın en salak meleği. Ya böyle bir şeye inanmak için illaki ikisini salonun ortasında sarmaş dolaş mı görmen gerekiyor? Evet, ancak öyle inanırız Haluk'un aldattığına. Evet, ancak o zaman inanırım kocamın beni aldattığına. Yok, Haluk öyle şey yapmaz. İyi, o zaman kendine bir gözlük alsan iyi olur. Ayrıca kapıdan çıkarken dikkat et, boynuzların pervaza takılmasın. Ona inanma lütfen. Onun tek işi kocanla aranı bozmak. Tamam, biliyorum bazı şeyler şüpheli görünüyor. Ama görmeden bilmeden hiçbir şeye inanma lütfen. Yoksa yanlış anlaşılmalar kraliçesi Emine'den hiçbir farkın kalmaz. Haklısın.
Meltem Hanım, biri mi geldi?
Yok, kimse gelmedi.
Sanki biriyle konuşuyormuşsunuz gibi geldi de.
Yok, kimse yok. Hadi ben çıkıyorum. Sana kolay gelsin.
Sağ olun. Hadi güle güle. Ha Meltem Hanım.
Ha.
Hani bizim şu Şükran vardı ya.
Ha.
Kocası itiraf etmek zorunda kalmış.
Öyle mi? Nasıl olmuş?
Adamı suçüstü yakalamış. Adam işe gidiyorum diye evden çıkmış. Sonra arabada kadınla buluşmuş. O da kocasını basmış. Aman Allah korusun ya Rabbim. İyi ki bizim kocalarımızın gözü dışarıda değil. Ah. Güle güle hayırlı işler. Sağ ol.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.